Bazı arkadaşların dediği gibi yediğimiz doğal gıdaların içerisinde bir miktar tuzun var olduğu ve bunun yeterli olabileceği bilgisi doğru değildir arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Bu tuz yükünün bize getirdiği bir durum var. Arkadaşlar, fazla tuz, tuz gerçekten fizyolojik olarak neler yapıyor ve söz konusu olan iyotlu tuz yalanına. Herkese merhabalar. Sizlerle bugün özellikle günlük hayatın yine bir parçası olan tuzu etkin bir şekilde kullanırken nerelerde bizim için soruna dönüşebileceği ile ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. Evet, bilen bilir benim daha önceki videolarımda tuzsuz bir yaşamı asla kabul etmediğimi, hasta ne olursa olsun bir miktar tuza fizyolojik olarak nasıl, neden ihtiyaç duyduğunu, tuzun neleri tamamladığını, fizyolojik akışta üstlendiği o elektrolit ve o minerallerin e, sinir sistemi üzerindeki akışını, faydasını ve kan volümünün üzerindeki etkisini, bunları oturup tekrar tekrar konuşmuştum. Evet, tuzsuz bir tansiyon hastası bile olsa tuzsuz tamamen beslenmesi gerektiği vurgusunun yerinde isabetli bir davranış olmadığını vurgulamıştım. Önemli olan burada tuzun nitelikli bir şekilde miktarını düşürmek olabileceği, ancak uzun süreli bir insanın tuzsuz beslenmesinin kesinlikle başka problemlerle hastanın geri döndüğünü defalarca şahitlik ettim. Dolayısıyla burada bir hekimlik sanatının nasıl uygulanması gerektiği ile ilgili detayda orada tuzun toksik etkin hali tespit edilir. Minimal doz ile o tuz mutlaka bedene aktarılmalıdır. Bazı arkadaşların dediği gibi yediğimiz doğal gıdaların içerisinde bir miktar tuzun var olduğu ve bunun yeterli olabileceği bilgisi doğru değildir arkadaşlar. İnsan fizyolojisinin tuza olan ihtiyacı kesinlikle unutulmamalı. Burada paylaşmak istediğim şey, tuz gerçekten fizyolojik olarak çok önemli görevler üstleniyor. Ben bunlara videonun sonunda tekrar değineceğim. Ancak en önemli ve vurgulamak istediğim bugün bu videoda duymanızı istediğim bilgiyi başa alacağım. O da şudur. Tuzun özellikle kanser gibi vakalarda, kitlesel problemli olan vakalarda İbn Sina'nın yaklaşımıyla yüksek doz tuz demek bu kapsüllerin yırtılması ve kanserin metastaz yapma olasılığını artırmasıdır. Yani insanların turşu gibi ve çok tuzlu zeytin gibi ürünleri çokça kullandıkları takdirde bu tuz yükü kapsülleri yakar ve daha hızlı metastazlar görüldüğü ile ilgili bilgiler, kanıtlar mevcuttur arkadaşlar. Bu yılların, yani kadim bir bilginin size anlatmak istediği şey. Dolayısıyla eğer çevrenizde tanıdığınız böyle kanser vakaları varsa bu arkadaşlarınızın tuz tüketimlerini daha doğru bir aralıkta tutmaları, özellikle de tuz yükü yüksek peynir, tuz yükü yüksek turşu ve zeytin gibi veyahut da kavrulmamış çerezleri, pardon kavrulmuş çerezlerin tuz yükünü de unutmayın. Hatta ay çekirdeğinin bile böyle masum gördüğünüz tuz yükü bayağı bir tuz var. Leblebilerin tuzlu olanlarını da hatırlatmakta yarar görüyorum. Dolayısıyla bir kanser hastalarına bu tuzun yükünü azaltmak zorundayız. Metastaz olmasın diye diye söyledim. Tuzun bir diğer mutlaka atlanmaması gereken yeri, tabii ki bu konuyu benim hiç söylememe gerek yok. Kardiyak sorunu olan, hipertansiyonu olan ve kalp yetmezliği olanların tuz yüklerini hiç söylemeden, çünkü ilgili hekimler zaten bunu çok e, net bir şekilde hastalarına ifade ediyorlar. Bize bakan tarafıyla tuzun fazlasının oluşturduğu bir yük vardır. Nedir arkadaşlar? Yani çok sağlıklısınız, her şey yolunda ve tuzlu yemeği seviyorsunuz kardeşim tarzı bir davranışınız var ve daha yemeğiniz gelir gelmez tadına bile bakmadan mutlaka bir tuz ekleme ihtiyacı. Çünkü dil papillalarının önce tuzla uyarılıp kendisini o salya ağzın yemeğe hazırlanması gibi bir refleks vardır. Ve birçok insan aslında o refleksi aradığı için, ihtiyaç duyduğu için tuzlamayı gerçekleştirir, yaparlar. Fakat işin aslı şunu söylemek istiyorum. Bu tuz yükünün bize getirdiği bir durum var. Arkadaşlar, fazla tuz böbrek sistemlerinden atılacaksa o atılım esnasında kalsiyumla koopere atılıyor. Fazla tuz kalsiyumun atılımını hızlandırıyor. Kalsiyum, kalsiyum atılımına sebebiyet veriyor. Yani biz sodyumu atmak istediğimizde renal sistem bir miktar kalsiyumu atmak zorunda kalmaktayız. Bu sizin için de biraz ürkütücü gelmiş olabilir. Fazla tuz, fazla kemik erimesi demektir. Bu da bilimsel bir çalışmayla gayet net bir şekilde ortaya konmuştur. Fizyoloji eğitimi alan bütün tıp fakültesi mezunu hocalarımız, arkadaşlarımız bu mekanizmaları glomerüler filtrasyon sırasında bu nasıl gerçekleştiğini pekala biliyorlar.
Dolayısıyla fazla tuz sadece tansiyonu yükseltmiyor, aynı zamanda kemik erimesi yapıyor ve kemik erimesiyle neticelenen bu durum kalsiyum harcaması. Hatırlarsanız hep şunu söylerim. Tıbbi beslenmede kalsiyum bir fizyolojik paradır. Yani bütün sinirsel iletimleriniz ve hücre iletimleriniz bir kalsiyumun hareketiyle gerçekleşmektedir. Kalsiyum buradaki parasını, bu kalsiyum para değerini böyle çarçur etmiş olmanın adıdır. Fazla sodyum kullanımı arkadaşlar. Fazla tuz kullanımı. Dolayısıyla buradan da sizlerle hemfikir olmak istiyorum. Kesinlikle lüzumsuz tuz kullanımına hayır diyoruz arkadaşlar. Evet, gelelim tuz gerçekten fizyolojik olarak neler yapıyor ve söz konusu olan iyotlu tuz yalanına. İyot arkadaşlar, ben bir kimya eğitimi almış hekimim. Kimya fakültesinde halojenler dediğimiz bir birim vardır. Halojenler çok hızlı reaksiyon veren minerallerdir. Bu hızdan dolayı ışıktan ve oksijenden, havadan etkilenirler. Dolayısıyla halojenleri siz bir yerde sabit tutamazsınız. Hızlı reaksiyona girerler. İyot denilen bir şeyi tuzla insanlara verebilmek bir komedidir. Bir aldatmaca diyeceğim ama yani iyi niyetli başlanmış olabilir. Ancak bu iyi niyet kesinlikle düşündüğümüz gibi yani birazcık yani kimya olan, kimya bilen birinin bir tuzla iyotla insanın bedenine aktarım gerçekleşemeyeceğini bilmelidir. Çünkü poşetler şeffaf ışık görüyor ve havalanıyor. Dolayısıyla bunlar havadan da ışıktan da etkilenen bir minerali siz nasıl koruyacak, nasıl aktaracaksınız fizyolojiye? Bunun mümkün olmadığını defaatle söylüyorum. Tekrar burada hatırlatmış olayım. Dolayısıyla halojenler, hatta şunu da bilmeniz için söyleyeceğim. Biz hastanede tendidriyot diye bir ürünü yara bakımında kullanırız. Neden kullanırız burada biliyor musunuz? Halojenlerden olan iyot çok aktif olduğu için, hızlı reaksiyona girdiği için orada bakterilerle hızlı bir reaksiyona girip onların zarlarını parçalar. Buradaki hızdan istifade ediyoruz. Dolayısıyla bu hız orada hareket anlamında ciddi ciddi etkili olsun istediğimiz için biz tendidriyotu koyu kahverengi kaplarda, eğer cam şişedeyse mutlaka onu alüminyum bir folyoyla örteriz. Çünkü ışıktan etkilendiğini çok iyi biliriz. Etkinliğini kırmamak için bunu alırız.
Aynı iyodu tuzun içinde bize yedirmeye çalışıyorlarsa burada kimyevi bir hata var. Kimyada bir hata yapılmış. Böyle bir duruma siz de kendi anlamında lütfen durup dururken kendinizi daha böyle iyot yoksunu olmamanız için daha e, nitelikli iyot kaynakları kullanmanız iyi olacak. Burada bizim tıbbi beslenmede ısrarla tavsiye ettiğimiz iyot kaynaklarımızdan birisinin dut olduğunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla gelelim mineralli tuz kullanımının değerini anlatmaya. Arkadaşlar, birazdan sizlerle paylaşacağım konu daha önce belki hiç dikkatinizi çekmemiş bir şeydir. Bakın arkadaşlar, bir okulda bir tane müdür bulunur. Bir tane işte diğer branşlarda hocalar bulunur. Yüzlerce öğrenci bulunur. Şimdi fizyolojinin akışında da böyle çok eser miktarda bulunan mineraller vardır. Fakat bu eser miktarda bulunan minerallerin yaptığı işler sıra dışı değerdedir. Yani eksiklikleri ciddi bir sorundur ama varlıkları görülmez. Böyle kahramanları hep bilirsiniz. Eksiklikleri büyük bir sorundur ama varlıklarından habersizsinizdir. İşte fizyolojide bu tarz mineraller vardır. Bunu bir biyokimya hocasına sorduğunuz zaman size birçok mineral ismini sıralayacaktır. Bunlar birer enzim hareketini yönlendirici roldedirler. Burada birçok mineral vardır. Bu minerallerin görevi sizin bir nevi sağlığınızla ilgili en can alıcı noktada hareketlendirici, durdurucu rolleri var olduğu için bunların etkin bir şekilde vücutta bulunması gerekiyor. Ancak bunu düzenli almanız gerekiyor. Lütfen şurayı anlamaya çalışın. Bunların sayısı yirmi beş otuz tane mineraldir. Ve bu yirmi beş otuz tane minerali düzenli olarak birini şu gıdadan, birini bu gıdadan, birini şu gıdadan alırsınız demek yerine ya bir mineralli kaya tuzu kullandığınız zaman oradaki bütün o ihtiyaçlarınızı bir tuz ile temin edebilmiş olmanın ayrıcalığını yaşarsınız. Almanların Schüssler tuzları diye tüm dünya öğrettikleri bir tıp vardır. Schüssler tuzlarıyla insanın eksik minerallerine yönelik tedavi modelleri oluşturmuşlardır. Ve son derece etkilidirler.
Bu bahsettiğim mineraller işte birçoğu bizim günlük hayatta aldığımız o tuzla alınabilmeye müsaittir. Belki bazılarını alamayız ama en azından yüzde yetmişini yüzde seksenini alabileceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla bu bir tuzdan öte sizin yaşamsal aktivitenizde olası tıkanıklıklar yaşanabileceği bir durumun çözücüsüdür. Ciddiye alın ve her an böyle canlı tuzları diyorum ben bunlara, canlandıran tuzları diyorum bunlara. Bu canlı ve canlandıran tuz gruplarından evinizde sofranızı eksik etmeyin. Yemeklerinizin özellikle tıbbi beslenme uygun yapılış metodunda tuzu yemeği ilk pişirirken, pişirmeye başlarken kullanırsınız yarısını, diğer yarısını yemek pişimi bittikten sonra kullanırsınız. Çünkü minerallerin zarafeti diye bir kavram vardır. Yani mineraller zariftir. Bir pişmeye dayanıksız ve reaksiyon verebilme, yani orada etkin halini kaybedebilme olasılığı vardır. Çünkü pişirdiğimiz tencereleri, metal yapıları bu minerallerle etkileşime girebilme olasılığı vardır. Dolayısıyla bir kısmını o pişme anında kullanırız. Neden bu pişme anında kullanırız? Yemeğin ta öz derinliğine bu tuzun geçişini isteriz. Bunun anlamı şu. Çiğneme anında yemeğin ilk aromatik tat en son döktüğünüz tuzla gelir. Çiğnedikçe, çiğnedikçe besinin lezzetinin katlayarak artışını sağlamak için de o derinlikteki lezzetle buluşursunuz. Bu yüzden sadece tuz değil, baharatların çoğunu biz pişim esnasında yarısını, pişim sonrası diğer yarısını kullanırız. Bu arada müjdeli bir bilgi de paylaşmış olayım. Kısmetse artık tıbbi beslenme metotlarıyla yemeklerin piştiği bir restoran var Kanlıca'da. Bu restoranın yaptığı yemekleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Bunu YouTube'da bir yemek kanalı gibi çalışacağız ve adeta dünyanın beslenme biçimi nasıl değiştirilir, bu pişirme hatalarından nasıl kurtulur, çözümleri nelerdir ve iddia şu: sağlıklı gıdalar fevkalade lezzetlidir. Sağlıklı gıdaların lezzetli hale getiriliş metotları üzerine bir adeta laboratuvar gibi çalışacağız. Ve sizlerle bunları paylaşacağız. Bu restoranta gelen her bir misafirimizi de bu besinlerle beslenmiş olmanın sevincini, bu yapış metotlarını da göstererek bir mektep gibi çalışan restoran hayalimizi gerçekleştirmenin adımını da attık. En kısa zamanda inşallah sizlerle de orada buluşabilmenin heyecanını yaşıyor olduğumuzu söylemek istiyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar bu kanalın mektep etkinliğinin katlanarak büyümesi için katkıda bulunmanızı talep ediyorum. Sevgiyle kalın, tekrar görüşmek üzere.